GEHNA, bu işleri neden sen yapıyorsun? Evde hizmetçiler var. Hadi bırak da onlar yapsın.
Yoksul bir aileden geldim. Evde bütün işleri ben yapardım.
O zamanlar farklıydı. Ama şimdi hizmetçilerin var. Hizmetçiler etrafta dolanırken sen çalışmak zorunda kalıyorsan onlara ne gerek var?
Hem ayrıca hareket etmek çok önemli. Yoksa evde hiçbir iş yapmadan oturacağım.
Eğer yemeğini yemezsen güçsüz kalırsın, değil mi? GEHNA? Tabakta servis edilen yemeğe hakaret etmek hiç doğru bir şey değil. Anlıyor musun? Benimle gelip bir şeyler ye. Sonra istediğini yaparsın, tamam mı?
Sonra yiyeceğim. Şu anda canım bir şey istemiyor.
GEHNA, neden bir şeyler yemek istemediğini biliyorum. Ama annemin söylediklerine üzülmeyi bırakmalısın. Yoksa burada yaşamak çekilmez hale gelir.
Kayınvalidemin söylediği sözlere üzülmedim. Beni üzen hayatımdaki gerçekler. Hep onunla yüzleşmek zorunda kalıyorum. Neden benim kaderim diğerlerinden farklı? Bende bir eksik mi var da Tanrı beni bu şekilde sınıyor? Hadi söyle. Benim kusurum nedir?
Hayır GEHNA. Senin hiçbir kusurun yok. Sorun sadece insanların bakış açısında. Bu yüzden bazı insanlar ayı övmeden duramazken, diğerleri ayın sadece karanlık yerlerini görebiliyor.
Beni sakinleştirmek için söylüyorsun.
Hayır GEHNA. Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim. Gerçekten senin hiçbir kusurun yok.
Öyleyse babam beni neden sattı?
Beni bu dünyaya getirmiş olmalarının minneti olarak neden bir ömür boyu birilerinin boyunduruğu altında yaşamak zorundayım?
Hayatta keder, yoksulluk ve çaresizlikle gelir. Bu çaresizlik anne babanı yanlış bir karar vermeye zorladı. Ama gene evlenecek ya da yuva kuracak kadar şanslı olmayan bazı insanlar da var, unutma. Öte yandan bir ailesi olan, varlık sahibi insanlar da var. Ama hiçbiri inan ki mutluluğu bulamamış. Bazı insanların bir evi bile yokken bazıları insanları boğacak kadar yüksek duvarları olan evlerde yaşıyorlar. Aslında her insanın kendine göre sorunları var. Ya bu durumla mücadele edeceğiz ya da kaderimize boyun eğeceğiz.
Sanırım haklısın. Yaşamak zorundayız. Şimdi yapmam gereken şey önüme geleni en iyi şekilde yaşamak.
Kesariya Balamu Avo.